Efendim tabii bugün sabah yani en sevindirici haberlerden birini aldık. Tabii ki bu on beş Temmuz'u gerçekleştiren bu hainler, o hainlerin lideri, o Siyonistlerin uşağı, o FETÖ tabii Pensilvanya'da yani öldü diyemiyorum. Niye öldü diyemiyorum? İnsan ölür, hayvan ölür. Fakat Rabbimin buyurduğu gibi esfeli safiliğin olan, yani aşağıların aşağısında olan bu insana öldü diyemiyorum. Tabii nedamet getirse, pişmanlık duysa, gerçekten İslam'a hizmet etseydi bunları söylemezdik. İnanın o bizim çocuklarımızı şehit eden o alçaklara da dua ediyoruz. Niye dua ediyoruz? Rabbim inşallah onlara da hidayet nasip eder de bu vatana, millete faydalı insanlar olurlar diye hep dua ediyoruz. Tabii ki Rabbim hidayet nasip etmezse biz Rabbimin kahhar sıfatına havale ediyoruz. O her şeyin iyisini bilir. Fakat yani vatanımıza ihanet eden o terör örgütleri şunu bilsin ki biz yanarız fakat küllerimizden yeniden doğarız. Yani bu vatanın değil öyle bir parçasını, bir şehrini, beldesini, ilçesini, vallahi bir çakıl taşını vermeyiz. Bunu iyi bilsinler. Rabbim bu vatanımızı muhafaza eylesin diye hep dua ediyoruz. Rabbim bu millete feraset, iman, güç, kuvvet nasip etsin diye hep dua ediyoruz. Rabbim Sayın Cumhurbaşkanımızı da başımızdan eksik etmesin diye hep dua ediyoruz. Rabbim onu muhafaza eylesin, bu devleti yönetenlere güç, kuvvet ihsan eylesin. Onun için ha bir alçak gider, öbür alçak gelir. Fakat bakın biz on beş Temmuz'da iki yüz elli bir şehit verdik. Bunun ölmesiyle de bu süreç inşallah dağılma noktasına gelecek, dağılacak. Çünkü kötülük hiçbir zaman yeryüzünde baki olmamıştır. Olmayacak da. Çünkü Rabbimin sözü var.
Yani onlar ne yaparlarsa yapsınlar Allah nurunu tamamlayacak. Onun için de inşallah hep dua ediyoruz. Rabbim onlara da hidayet nasip eder. Bu vatana, millete faydalı insanlar olurlar inşallah.
Bir nebze içimiz demiş, içimize bir su serpildi. Çok şükür bu it geberdi. İnşallah darısı geriden gelen buna hocam diyerek peşinde bir koşup gidiyorlar ya. Biz onlara ne vaat ediyoruz biliyor musun? Şimdi bizim çocuklarımız şehit oldu. İnşallah biz de onlara toprağın altındaki cehennemi vaat ediyoruz. Geberip gittiklerinde inşallah cehennem coşmuştur şimdi hocaları geliyor diye. Biz de bizim çocuklarımıza, biz cennet köşelerinde otururken onlar da cehennemde eyvah dedikleri gün gelecek inşallah. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Eyvah diyecekler ama iş işten geçmiş olacak diyor. İnşallah o günü bekliyorum sabırsızlıkla. Cennetim, kuzum. Bugün arkadaşlarımla seni katledenlerin inşallah inşallah bizden ayıranların geberdiği gün. Çok şükür, çok şükür bugün Allah onlara farz. Zaten Allah Teala farz olduğunu söylüyor. Ama biz çok mutluyuz da acımız buruk işte biliyorsunuz. Sizi çok özlüyoruz. Çocuklarımıza hepsine ayrı ayrı selam söylüyorum. Öpüyorum seni, Allah'a emanet ol.
أكبر لا إله إلا الله.
Siz bizim baş tacımızsınız. Allah sabırlık versin. Suç bizi intikam almak değil, hainlik yapanın cezası verilecek. Devlet, devlet, devlet büyüktür. Devlete hainlik yapan cezasını çekecek. Çekecek. Yoksa biz intikam almak için yapmıyoruz. Bu devletin birliğine, bayrağına saygısı olmayan adam en ağır cezaya çarptırılacak. Kızın hangisi?
Oyun hazır olan İmam Efendi'ye.